Hepinize merhaba arkadaşlar. Kasım ayında o kadar yoğun çalıştık ki yine hasta oldum ve sesim kısıldı. Kusuruma da bakmayın ama fiyat performans odaklı O E M paketler hazırlamaktan da vazgeçmedik. Yani şu O E M paket kelimesine hala alışamadım ama neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi itopya nokta com işbirliğiyle R T X beş bin altmış ekran kartlı ve Intel'in Core Ultra işlemcili güzel bir canavar gibi fiyat performans odaklı O E M paketimiz var. Bu sıralar hep üst seviye R T X beş bin yetmiş, beş bin yetmiş Ti ile çıktık. Çoğu arkadaşımız abi yirmi beş otuz bin T L bandında güzel bir e, donanım çıkartır mısın dediler. İşte karşınızda bu var. O bütçeye uyacak en güzel donanımlar budur. Bazılarınız hemen diyecek ki abi beş bin altmış Ti on altı gigabayt yapsaydın. E biz de yapmak istiyoruz ama yüz iki yüz tane toplu stok bulamıyoruz o ekran kartında. Fakat çalışmalarımız var, merak etmeyin. Aralık ayı için güzel planlarımız da mevcut. Şimdi sistemin fiyatını, pardon O E M paketin fiyatını merak ediyorsunuz. İlk yüz adet stok yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L olacak. Sonraki yüz adet stok ise otuz üç bin dokuz yüz doksan dokuz olacak. Bu sistemdeki fiyat avantajı çok güzel. Rakiplere baktığınız zaman kırk bin T L'nin altında bu donanımlara böyle bir O E M paket yok. Nereden baksanız en az yedi sekiz on bin T L'lik bir fiyat avantajı söz konusu. Benden size söylemesi, elinizi çabuk tutun. İlk yüz stoğu hemen kapın arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden donanımlara geçiyorum. Anakartlarımda Asus'un Prime H sekiz yüz on M E C S M modeli mevcut arkadaşlar. L G A bin sekiz yüz elli bir soket yapısında olduğundan dolayı sadece Intel'in Core Ultra işlemcilerini destekliyor. Yine D D R beş bellekleri kullanıyorsunuz. Bu anakartta hoşuma giden bir diğer nokta iki adet N V M E M iki slotunun da bulunuyor olması arkadaşlar. E biz bu anakartla beraber ne işlemci kullandık? Intel'in Core Ultra beş iki yüz elli beş F modelini. Bu işlemci yirmi megabayt cache bellek, altı tane performans ve dört tane de verimlilik çekirdeği ile toplamda on tane ana çekirdeğimiz ve on tane de izleğimiz var. Turbo Boost frekansı da dört nokta dokuz gigahertz demiş ama dört nokta yedi gigahertz'te rahatlıkla oyunlarda bir fil veriyor. Yani Intel'in Ultra serisinde geç kalmış bir cevher oldu bu işlemci. Harbiden de fiyat performans odaklı olarak genelde hep yedi bin beş yüz F işlemciyi, A M D'nin işlemcisini ön plana sokardık ama Intel'in bu işlemcisi yedi bin beş yüz F'ten bir tık daha iyi. Hatta A M D gitti giriş seviye işlemcilerinde üç D modeller çıkarttı bu yüzden. Yani Intel keşke şu iki yüz elli beş F işlemcisini daha erken çıkartsaydı. Neyse, geç olsun güç olmasın. Intel yine burada verimlilik çekirdekleriyle zaten düşük güç tüketimini sunabiliyor. Ama toplam çekirdek sayısını da arttırdığından ötürü yüksek çekirdek sayısına ihtiyaç duyan oyunlarda da avantaj elde ediyor. Ben beğendim açıkçası. Oyun değerlerinde de zaten sizler de buna kanaat getireceksiniz. E geliyoruz kullandığımız belleğe. Bu anakartta iki adet DIMM slotu yer almış. Bu sebepten ötürü bizler e, Corsair'in on altı gigabayt kapasiteli beş bin altı yüz megahertz frekansta Vengeance serisi D D R beş RAM'ini taktık. Kapasite arttırmak isteyenler ikinci boş slot sayesinde otuz iki gigabayt'a da arttırabilirler ki şiddetle de tavsiye ederim. Daha geleceğe uygun bir O E M paket olur bu. Depolamaya da geldiğimiz zaman Lexar'ın N M altı yüz on Pro beş yüz gigabayt kapasiteli N V M E M iki S S D'si var. üç bin üç yüz megabayt okuma civarında değerlerde alabiliyor. Gayet güzel.
Ama gönül isterdi bir terabayt olsun fakat fiyat ne yazık ki aşıyordu. Yani otuz bin T L'nin üstüne çıkıyordu. Zaten RAM fiyatlarına gelen zammı çoğunuz biliyorsunuz yüzde yüz elli yüzde iki yüz civarında arttı. E bellekler de pardon bellekler değil de depolama birimleri de bundan etkilendi. Fakat sizlerin bütçesi uygunsa muhakkak S S D'yi bir terabayta yükseltin güzel kardeşlerim. E geliyoruz ana donanım tarafına. Gördüğünüz gibi Asus'un Dual serisi R T X beş bin altmış mevcut. Çift fanlı gayet güzel bir soğutma yapısı barındırıyor. R T X beş bin altmış sekiz gigabayt G D D R yedi belleklerle geldi. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuz. Burada tekrarlayayım. beş bin altmış Ti on altı gigabayt O E M paketlerin fiyatı çok daha yüksek ve toplu bir şekilde stok bulamadığımızdan dolayı ne yazık ki bu ay beş bin altmış Ti on altı gigabayt O E M paket hazırlayamadık. Ama sabredin, onu da yapacağız elbet arkadaşlar. O yüzden yorumlarınızı yaparken lütfen bu unsurları da göz önünde bulundurun. Sonrasında R T X beş bin altmış Nvidia'nın giriş seviyesi bir kartı. Fakat Full H D oyunlarda gayet güzel yüksek F P S değerleri verebiliyor. Hani ışın izlemeyi es geçtim ama D L S S dört desteğiyle ciddi manada Multiframe Generation'da işin içine kattığımız zaman, yani Battlefield altı olsun, Black Ops yedi olsun, Cyberpunk olsun, bu tür hikayeli oyunlarda F P S muazzam oranlara ulaşıyor. Sonuçta Nvidia bu teknolojileri bizlere sunmuş ve bunlardan da yararlanmamız lazım. Ham performansa baktığımız zaman e tamam, F P S istediğiniz gibi olmayabilir. Ama üreticiler artık ne yapıyor? İşin içine hem yazılımı katıyor hem de farklı farklı donanımlarla beraber yapay zekayla ne yapıyor? Kare üretim teknolojilerine yer veriyor. İşte Nvidia'da D L S S dört, A M D'de F S R dört gibi gibi bu teknolojiler yapılmışsa kullanmamız da gerekiyor. Ben de oyun testlerimi bu şekilde gerçekleştirdim. Orada F P S'i ve akıcılığı sizler hep beraber görüyor olacaksınız. E tabi bu sistemde kullandığımız işlemci için bir de kule tipi hava soğutmamız var. Orada N Z X T'nin T yüz yirmi R G B modeli mevcut. Bu işlemci için üst seviyede bir kule tipi soğutma oldu bu. Yani oyunlarda göreceksiniz işlemci altmış derecenin üstüne kolay kolay hiç çıkmadı. Daha uygun fiyatlı bir soğutucu bile rahatlıkla kullanılabilirdi ama İtopya ile dedik ki olmuşken N Z X'te olsun. Hani kaliteden ödün vermeyelim ki bence güzel bir tercih de oldu. E geliyoruz tüm bu bileşenleri topladığımız kasaya. Bitfenix'in temperli cama sahip C yirmi modeli arkadaşlar. Ön panelin sadece orta kısmında bir hava kanalı mevcut ama yan taraflarda da yine hava alabilecek bölgeler bulunuyor. Hava akışından yana bir sorun teşkil etmiyor. dört tane gökkuşağı desenli R G B fanlar yer almış. Gayet kompakt küçük bir boyutu var ve dahil olarak seksen plus bronz sertifikalı altı yüz elli wattlık güç kaynağıyla geliyor. Bu O E M paket için gayet yeterli bir besleme de sağlıyor diyorum ve hiç vakit kaybetmeden canlı oyun testlerine geçiyorum. Geldim C S ikiye arkadaşlar. Full H D'de en yüksek ayarlarda oynuyorum. Onu bir defa belirteyim. Ortalama iki yüz küsur F P S alıyoruz. Vaa, hadi bir kill.
La bu herif niye zıplayıp duruyor? Neyse, uğraşmayacağım onunla. iki yüz yirmi beş F işlemcimiz elli bir derece sıcaklıkta, yüzde elli iki yükte, dört nokta altı dört nokta yedi gigahertz hızları da çıkabiliyor. kırk sekiz watt düşük güç tüketiyor. Gayet güzel. Ekran kartı deseniz çok yüke girmiyor bu oyunda. Normalde yüz otuz yüz kırk wattları görüyor R T X beş bin altmış ama bu oyunda grafikler Full H D'de olduğundan dolayı altmış yetmiş watt civarında. O yüzden sıcaklıklar da düşük. Aldığımız e, neydi? Alan önümde arkası dönük adamı vuramadım. F P S değerleri ise gayet güzel. Yani iki yüz otuz. Puh, buna bile öldüm ya. iki yüz otuz iki yüz elli ortalama. Valorant'ı da deneyeceğim. Bakalım Valorant'ta ne olacak? Ben de merak ediyorum açıkçası. O yüzden oyunları hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Zaten patates oluyorum ben. Sıra Valorant'ta arkadaşlar. Anam, herif direkt önüme çıktı. iki yüz elli F P S alıyoruz. Ya az önce üç yüzlerdeydi. Ne ara düştü? Hop, bir kill aldım. Ya evet, ben aldım. Lan niye ölmüyorlar bunlar ya? Tüh. Böyle şans mı olur? Neyse, ortalama iki yüz elli F P S'i rahatlıkla alabiliyoruz. Yine Full H D'deyim, en yüksek ayarlardayım. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani ayar düşürsem de çok ahım şahım fark etmiyor bende ama yine de siz bilirsiniz. Ben bilerek hani sistemde yüke girsin diye en yüksek ayarlarda yapıyorum. Bir tur daha gireceğim. İnşallah sağdan falan gelmezler ya. Aa, buradalar. Hop, aa öldürdüm. Ulan var mı başka? Lan neyse, oyun boyunca iki tane kill aldım hiç değilse. Şuradan devam edeyim. Bak üç yüz F... Allah! Tüh! Neyse, ortalama üç yüz F P S arkadaşlar. Valorant'ı beceremediğimi biliyorsunuz. O yüzden kapatıyorum ve donanımı yüke sokan oyunlara doğru geçiyorum. Black Ops yedide Full H D en yüksek ayarlarda. Ulan herif anında nasıl vurdu be? En yüksek ayarlarda D L S S ile açtım oyunu. Ve iki yüz elli F P S alıyoruz. Bakın efsane bir değer bu. Nerede dürbünlü yok mu ya? Daha oyuna yeni girdiğim için silahlarım da güzel değil tabi. Ama şu değerlere bak ya. iki yüz elli F P S ortalama alıyoruz. Dediğim gibi Full H D çözünürlükteyim. Ulan o benim adamımmış. Bak abi değerlere bak, sıcaklık gayet serin. Ulan! <laughs> Bir tane bile kill alamadım. Ekran kartı yüz küsür watt tüketiyor. elli sekiz derece, yüzde yetmiş yüklerde. İşlemci desen yüzde seksen yüklere çıkıyor yer yer ve elli sekiz derece. altmış watt tüketmesine rağmen kule tipi soğutucumuzla bence gayet güzel arkadaşlar. Hatta buz gibi diyebilirim. Yani Intel'in Core Ultra bu oyunda böyle zıplama falan mı varmış ya? Neyse, Core Ultra işlemcisi harbiden de yedi bin beş yüz F'e rakip bir işlemci olmuş. Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Yani yalan yok. Ya bir tane kill alabilseydim şu oyunda be.
Ya gidiyoruz şurada düz duran mankene saldırıyoruz. Neyse, maksat sıcaklık ve F P S değerlerini görmeniz arkadaşlar. Bir kill alayım öyle öleyim ya. Bir kill alayım, bir kill alayım. Bir kill alayım. Oley be, iki kill aldım sonunda be. Evet abi, şu F P S'e bak ya. Battlefield'de Nvidia'nın Reflex teknolojisiyle beraber zaten Multi-Frame Generation'dan da rahatlıkla faydalanıyorsunuz arkadaşlar. Hani bence gecikmede falan hiçbir sıkıntı olmuyor diyeyim sizlere. Gayet güzel. Akıcı. <laughs> Yani görüntü kalitesi zaten yüksek. Hani bak, ekran kartı yüzde doksan altı yüklerde, altmış üç derece sıcaklıklarda. Bellek tabi sömürülüyor, yedi gigabayt, yedi gigabayt da geçiyor. Bildiğiniz full harcıyoruz. Ona rağmen yüz yirmi altı watt güç tüketimlerine de çıkmış durumda. İşlemci desen yine dört altı dört yedi gigahertz. Nereden sıktılar bana? Var mı şuralarda? Lan göremedim bir şey. Neyse ben sağa gideyim Yusuf Yusuf. Ha şurada. Baba baba. Hop aldık kill abi. dört nokta yedi gigahertz hızlara çıkıyor mesela, e, Core Ultra iki yüz yirmi beş F. Bu gayet güzel. Hani diğer seriler bu kadar yüksek frekanslara erişemiyordu. Tüh, patates olduk be. Ama neyse, Battlefield altıda da D L S S ile beraber üç yüz küsur F P S alabiliyorsunuz ve gayet akıcı arkadaşlar. Hadi bir de Cyberpunk yapalım. Bakın arkadaşlar, Cyberpunk'ta Multi-Frame Generation teknolojisi vardı ve F P S'i dört kata varan civarda arttırabiliyorduk. Yani ham performansla R T X beş bin altmışı bu sistem normalde doksan F P S falan verirdi. Ama Multi-Frame Generation'la gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, üç yüz F P S'i rahatlıkla alabiliyoruz abi. Bu muazzam bir değer. Ekran kartı yüz otuz beş wattlara çıktı. yedi gigabayt belleği yine harcıyor. yüzde doksan dokuz yüklere vuruyor ve altmış beş derece sıcaklıklarda gayet güzel. Nereden geliyorlar la? Aa, şuradalar. Şöyle uzağa bomba atabilir miyiz? Atalım. İşlemci desen hala buz gibi, altmış derece yüzde yetmiş beş yüklere çıkıyor. Bu da gayet normal arkadaşlar. Hani on çekirdekli bir işlemci ama bunun altı tanesi performans, dört tanesi verimlilik çekirdeği. elli beş watt güç tüketiyor. Hani yedi bin beş yüz F ile neredeyse kafa kafaya diyebilirim. Hatta yedi bin beş yüz F yer yer kırk beş watt falan tüketirdi. Intel, e, on on beş watt civarında daha yüksek güç tüketebiliyor. Ama F P S'e katkısı gayet iyi. Neden? Çünkü bu modelde, bu işlemcide frekans daha yüksek arkadaşlar. Onu bir defa belirteyim. Yine şuraya bomba atalım.
Baksanıza ya, yüksek grafiklerde, ultra ayarlarda, Full H D'de iki yüz seksen F P S. Daha ne olsun arkadaşlar diyorum ve genel değerlendirmeye geçiyorum. Evet arkadaşlar, itopya nokta com işbirliğiyle oluşturmuş olduğumuz R T X beş bin altmış ekran kartlı ve Intel Core Ultra iki yüz yirmi beş F işlemcili O E M paketimizin canlı oyun değerlerini de gördünüz. C S'de, Valorant'ta bence gayet güzel F P S değerleri sundu. E, hikayeli oyunlarda yani Multiframe Generation ile bence muazzamdı. R T X elli serisi ekran kartlarıyla gelen D L S S dört teknolojisinden yararlanın artık arkadaşlar. E, sıcaklık tarafına da geldiğim zaman ekran kartı altmış küsür derecelerdeydi. Kullandığımız N Z X T soğutucu sayesinde, e, Intel'in Core Ultra beş işlemcisi altmış dereceleri kolay kolay hiç göstermedi. Yani altmışın üstüne çıkmadı. Ve görmüşsünüzdür yani elli beş, altmış, altmış beş watt güç tüketimlerine de erişti. Bu işlemcinin avantajından tekrardan bahsetmek istiyorum. Yani Ryzen beş yedi bin beş yüz F'e nazaran fazladan dört tane çekirdek barındırıyor. altı tanesi performans, yani yüksek frekansla çalışıyor. Diğer dört tanesi ise verimlilik çekirdeği, biraz daha düşük frekanslarda, e, işlem görüyor. Fakat totale baktığımız zaman oyunlarda da gördüğünüz dört nokta yedi gigahertz frekansları rahatlıkla veriyor. Ve bu sayede C S, Valorant gibi oyunlarda da yüksek F P S'ler almamıza katkı sağlıyor. Çünkü oyunlar tek çekirdekte yüksek frekansa önem gösteren oyunlar. Bence Intel'in Ultra serisindeki en gözde işlemcisi de bu olacak, benden size söylemesi. Açıkçası başka değinecek bir şey yok. O E M paket tarafında tek yapabileceğim öneri RAM'i otuz iki gigabayta yükseltmeniz ve bir de depolamayı da bir terabayta arttırmanız olur. Tabi bütçeniz dahilinde arkadaşlar. Bütçeniz varsa muhakkak bu tavsiyelerime uyun diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Son olarak fiyatı tekrarlayayım. İlk yüz adet stok yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L, kalan yüz adet stok ise otuz üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L olacak. İhtiyacı olanlar kaçırmasın, benden size söylemesi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.